Sceance Gamer'dan herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere kibrit nasıl yakılır onu göstereceğim. Şimdi kibriti alıyoruz. Kutusunu da alıyoruz. Kibriti de alıyoruz çubuğu. Şimdi şu yan kısmı şöyle açılıyor zaten. Şöyle. Yan kısmı, şuradaki yan kısmı, şunu şu tarafıyla şu, şu tarafıyla sürtüyoruz. Böyle bayağı hızlı sürtüyoruz. Şimdi dikkatli izleyin. Bakın. Böyle arkadaşlar. Bakın arkadaşlar, bir tane yapacağım. Belki de iki tane, üç, dört falan. Evet arkadaşlar. Böyle de sallayabiliyorsunuz. Şimdi söndürdüm ben. Böyle sallayabilir ya da üfleyebilirsiniz. Söndürdüm arkadaşlar. Şimdi sizin için bir tane daha yakayım. Şimdi dikkatli izleyiniz arkadaşlar. Şöyle. Böyle arkadaşlar. Şunu şöyle koyalım. Şöyle. Evet arkadaşlar, kibrit yakmak da bu kadar kolaydı. Kendisi söndü zaten. Evet. Ee, böyle videoların gelmesini istiyorsanız like atın. Ee, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.